Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız Temmuz iki bin yirmi bir için Lenormand'dan açılım yapıyoruz sizlere. Bakalım Temmuz sonuna kadar Başaklarımızı neler bekliyor. Başak burcu arkadaşlarımız iki bin yirmi bir Temmuz sonuna kadar Başaklarımız. Hadi bakalım sizi arayalım. İlk destede yoksunuz. İkinci destede erkeklerimiz geldi. Son destede kadınlarımız var. Erkeklerimizle başlıyoruz. Güzel enerjileriniz var Başak Burcu erkeklerimiz. Merkezde kendiniz geldiniz. Köşe kartlarınız da çok güzel, süper, mükemmel. Partnerlik var burada. Leylekler var. İki kişi yuva inşa ediyorlar. Bir beraberlik, bir partnerlik var. Bu işte olabilir, bu özel hayatta olabilir, bu arkadaşlıkta olabilir. Kadın gözükmüyor burada. Daha çok iş gözüküyor, birliktelik gözüküyor. Gizli bir olay var. Başınızın üstünde kitap var. Gördüğünüz gibi kitap gizliliktir. Sanki birisiyle gizli bir anlaşmanız var, gizli bir işbirliğiniz var ve siz bu anahtara bakıyorsunuz. Bu leyleklerin altında anahtar çıkmış. Bu birlikteliğin, bu partnerliğin altında bir anahtar var. Bir fırsat sizin elinize geçiyor. Büyük bir saf, temiz bir inancınız var. Bu işle alakalı. Bunu başkalarından gizli tutuyor olabilirsiniz. Bu partnerlikte bir e, yüzük var, bir anlaşma var. Veya bir döngüdür bu. Tekrarlanan bir olaydır. Sosyal çevreyle alakalı bir durumdur. Bu sizin evinizin içi değil, dışarısıdır.
Bu bir erkek de olabilir. Böyle yardımsever, iyi bir yardımseven, iyi bir insan da olabilir. Ama bu sizin hayalleriniz, umutlarınız da olabilir. Bir yol ayrımı var. Bu umutlarınızla, hayallerinizle ilgili bir yol ayrımınız var sizin. İki yoldan birini seçmek durumu var burada veya iki yolu aynı anda idare etmek. İki farklı durumu aynı anda idare etmek. Bu sizin gelecek hedeflerinizle alakalı bir şeydir. Yıldızlar var burada. Yıldızlar büyük hedeflerdir. Gelecekle alakalı bir hedeflerdir. Ve yıldızların üstünde merdivenler var. Merdivenlerle yukarı çıkıyoruz. Hedefimize doğru ilerliyoruz. Evet, yol ayrımıdır ama e, sonuçta hmm, yükseliyoruz. Yüksekli, yükseklere doğru, yüksekliğe doğru çıkıyoruz. Ve bu olay dediğim gibi bu yollardan biri gizlidir. Yüzük var, anlaşma var. Bekliyorsunuz. Siz bir şey bekliyorsunuz şu anda. Ve Temmuz sonuna kadar da rahat, sakin, sessiz, huzurlu bir şekilde bu anahtarın, bu fırsatın elinize geçmesini bekliyorsunuz ve o anahtara bakıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu çoğu insandan gizlidir. Bu partnerlik, bu birliktelik çoğundan gizlidir. Evet, bu partnerlik size bir fırsat tanıyacak. Yani sizin için, sizin elinize bir anahtar geçecek. Kafes, kapalı kafes, bağlı bir durum, bağlı yol, bağlı iş, tıkanıklık. Her neydiyse sizi böyle kafeste tutan kocaman bir anahtar verilecek size. Üstü zümrüt dolu bir anahtarınız var. Ve siz bu kafesin kapısını açacaksınız. Arkanızda yıldızlar var. Yıldızlar büyük hedefiniz, hayallerinizdir. Yıldızların üzerinde de merdivenler var. Evet, iki yol var. Doğru yolu seçmek size bağlı. Kitabın yanında gizli olay nedirse bu gizli olayın yanındaki merdiven daha ışıklı, gördüğünüz gibi daha şeffaf bir ışık var orada. Diğer merdivenden çıkılan yol, kapı, burası biraz daha böyle bir karanlık gibi. Orada daha sabah açılmadı, orada daha güneş doğmadı. Ama burada güneş doğmuş artık. Sarı ışık yayılıyor içeri, görüyorsanızsa.
Bakın. Kapının birinin arkası biraz daha karanlık. Burası şeffaf, açık ışık. Ve bu sizin hedefinize giden yoldur. Hayallerinize giden yoldur. Burada da bir yüzük var, anlaşma var. Bu partnerlikte de bu gizli olan kitap kapalıdır, gizlidir. Gizli olan olayda evet size bir fırsat tanınacak. Sizin elinize bir anahtar geçecek. Dediğim gibi bu sosyal çevreyle alakalı bir durumdur sevgili Başak Burcu erkeklerimiz. Çok güzel kartlarınız var. Çok güzel enerjiniz var. Süpersiniz. Böyle de devam edin. Bakalım Ağustos'a neyle gireceksiniz? Başak Burçları Ağustos ayına neyle gireceksiniz? Başak erkekleri. Arkadaşlar buradaki zambaklar burada da kendilerini tekrarladılar. Yol ayrımınız tekrar burada var. Ağustos'a girişte bir yol ayrımı olacak yine. Orada biraz bir anlaşılmamazlık, bir küslük, bir tartışma olabilir. Veya bir şey süpüreceksiniz, temizleyeceksiniz. Bu yol ayrımı bitecek. Yani diğer yolları silip süpürüp ortadan kaldıracaksınız ve iş yeri var burada. İş yeriyle alakalı bir durumunuz olacak. Uzun süreli bir durumunuz olacak. Yollardan biri kalkacak gündemden Ağustos'a girişte. Ve uzun süreli bir durum gelecek. Ne durumu gelecek bakalım size. Bir şey bitecek sizin hayatınızda. Bir şey bitecek. Uzun süren yollar, küslük, ondan sonra can sıkıcı olaylar, durumlar. Bunlar bitecek, gündemden kalkacak. Sadakat, dostluk, arkadaşlık, kadın ve tekrar kitap. Bunlar tekrar gündeme gelecek. Bir döngü biteceksin hayatınızda. Ağustos'a girişte. Bir döngü bitecek, tamamen ortalıktan kalkacak. Evle ilgili olabilir, bu bir yapıyla alakalı olabilir, bu bir binayla ilgili olabilir. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Bir inancınız vardı. Bir bekleyişiniz vardı. Bu bir ya devlet kurumlarıyla alakalı bir durumdu, ya bir yapıyla, binayla alakalı bir durumdu. Bununla ilgili bir yol ayrımınız vardı. Sürekli düşünüyordunuz hangi yolla gitsem, ne yapsam. Ve bu sürekli size bir tartışmalar, bir küslük getiriyordu. Bu bitecek arkadaşlar. Tabut geldi. Bu olay bitecek, gündemden kalkacak.
Arkasından ne gelecek? Sadakat, dostluk, güven, vefa, aşk, sevgi, arkadaşlık. Kadın, gizli olay. Yine kitap kapalıdır. Bu kadın artık bilmiyorum iş ortağınız mı? Sevdiğiniz kadın mı? Eşiniz mi? Her kimse kalpte var burada gördüğünüz gibi ve gizli bir olay var. Sevgili Başak Burcu erkeklerimiz, sizler için açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de Başak Burcu kadınlarımıza bakalım. Merhaba Başak Burcu kadınlarımız. Bakalım sizin gündeminizde ne var? Temmuz sonuna kadar. Sizin gündeminizde bir yerinden kıpırdamayan bir olay var. Veya tehlikesiz bir durum var. Bir demir atılmış oraya. Ev köşe kartlarınız, ev, kuşlar, ağaç ve partnerlik. Siz eve bakıyorsunuz. Yani belki bir ev konunuz var. Bir yere kök salmak istiyorsunuz. Gel. Evle ilgili bir durumunuz olabilir. Belki bir yere kök salmak istiyorsunuz. Kök atmak istiyorsunuz. Bir yerde artık büyümek istiyorsunuz. Bir yere temel atıp orada büyümek istiyorsunuz. Olabilir. Evet, bu size biraz zorluk getirecek. Öyle hemen rahat, kolay bir şekilde olmayacak. Çevrenizde yılan var bir tane. Bu yılan çok akıllı, zeki bir kadın da olabilir. Bu sağlıkla ilgili sorun da olabilir. Bu düşman da olabilir. Evinize çok yakın bir insan bu. Ailenize çok yakın bir insan bu. Bu sizin kendi e, aklınız, zekanız da olabilir. Bakın ikiniz de eve bakıyorsunuz. Yani eve bakıyorsunuz derken biriniz evin altında, diğeri eve bakıyor. Evin altında olan yılan bu e, atılmış demire bakıyor. Siz eve bakıyorsunuz. Arkanızda sizin kökleriniz var. Ağaç var, ağaç zor biraz büyüyen bir e, sabır isteyen bir durumdur ağaç. E, yani ağacı dikeriz, yıllarca besleriz büyümesi için. Ağacın üzerinde burada D N A çizilmiş. Kökle, çakralarla ilgili bir durumunuz olabilir. Kuşlar var burada, sürekli birileriyle konuşuyorsunuz. Siz bu kadınla konuşuyorsunuz. Sürekli konuşuyorsunuz bu kadınla siz. Yani bu sizden gizli bir olay değil.
Konuşmalar var burada çünkü. Evle ilgili konuşmalar var. Bir yere temel atmakla ilgili konuşmalar var. Ve bu durum size zor geliyor. Çok zor geliyor. Burada haç var. Yani bir şey bir yerinden kıpırdasın istiyorsunuz. Olmuyor, bir türlü kıpırdamıyor. Haçın üzerinden bakın bir kadın, bir erkek ve bir kadın var. Bu hayatın size verdiği derslerdir, sınavdır, imtihandır. Zordur ama bu sınavdan geçmeniz lazım. Bunu taşımanız lazım. Ağustos, oy pardon, Temmuz sonuna doğru ailenizle ilgili bir ilerleme, partnerinizle ilgili bir ilerleme olacak. Bir yere seyahate gidebilirsiniz. Daha önce yaşadığınız yerlere dönebilirsiniz. Ailenizin, köklerinizin, akrabalarınızın olduğu yerlere seyahat edebilirsiniz. Orada bir güzel sıcak karşılaşmanız olacak. Bir tıkanıklık var burada ve bu sizi yoruyor. Ama ay sonuna doğru, Temmuz'un sonuna doğru emin olun bunlar açılacak, çözülecek artık. Şöyle bir yirmisinden sonra artık sonuna doğru güzel bir e, her şey, tüm enerjiler, yollar açılacak. Daha bir ferah e, durumunuz olacak sevgili Başak Burcu kadınlarımız. Bakalım Ağustos ayına neyle gireceksiniz Başaklarımız? Ağustos ayına neyle gireceksiniz? Bu kadın illa düşman olmak zorunda değil. Bu kadın çok akıllı, zeki, ne istediğini bilen bir kadın da olabilir. Ona akıl danışıyor olabilirsiniz. Ondan yardım istiyor olabilirsiniz. Bir şeyin çözülmesi için onun bilgilerinden faydalanıyor da olabilirsiniz. Ama yine de dikkatli olun derim ben size. Sonuçta yılandır. Yani size verdiği bilgiler, akıl ne kadar sağlıklı olabilir? Burada haç var, bunu unutmayın. Sadece siz buraya bakın, siz köklerinize, siz e, ailenize, köklerinize, bu güzel şeylere siz arkanızı dönmüş durumdasınız. Bu tarafa daha çok bakıyorsunuz. Bir, bir şey elde etmeniz lazım. Bir ev, bir durum, bir stabillik, bir şey elde etmeniz lazım. Tüm hedefiniz, tüm tüm odağınız orasıdır. Yani ne yapıp edip ben bunu elde edeceğim diyorsunuz.
Oysa size diyorlar ki bir yüzünü dön, bir köklerine bak. Bir ilerisini gör. Seni daha güzel şeyler bekliyor o tarafta. O tarafa bak yani arkanı dönme ailene, çevrene, köklerine arkanı dönme. Yüzünü dön. Buraya odaklandığınız zaman sizde bu tıkanıklık oluyor. Sizde bu haç oluyor. Ama biraz böyle dönüp biraz e, farklı bir prizmadan, pencereden baksanız yollarınız çok açık. Zaten açılacak. Ay sonuna doğru açılacak hepsi. Peki bakalım Ağustos'a neyle girecek Başaklarımız? Ağustos iki bin yirmi bir neyle gireceksiniz sevgili Başak Burcu kadınlarımız? Bakın ne değişti? Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Haç. Aynı haç. Burada dediğim her şey burada da. Kısır döngü içindesiniz. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Gemi. Yolculuk var. Bakın gemi. Ay sonunda olan gemi ay başında da var. Ayı güçlü konumu olan bir insandır. Erkektir, babadır, patrondur, sponsordur. <sighs> Bu genç bir insan değil. Bu ayı güçlü bir konumu olan insandır. Ve yanında yılan var. Aynı bu yılan gibi. Yan yanasınız. Yan yanasınız. Ve kadın. Siz kadın. Yani bu yılan nedir sizin çevrenizde, içinizde, ailenizde? Bunu bir çözmeniz lazım arkadaşlar. Tehlikeli bir durum var. Ay o tehlikeli duruma bakıyor. Yollar açılsın istiyor. Elinden geleni yapıyor. Cesaret lazım bu ayıya. Güç, cesaret. Ve bu yılan da ayıya bakıyor. Siz de burada başınızın üstünde tutuyorsunuz bu ikisini. Yani hiçbir şey değişmiyor. Burada bakın başlarken durumunuz neydiyse sizin, yani şu an videoyu seyrettiğinizde bu tarihlerde durumunuz neyse Ağustos'a girişte de aynı durumdasınız yine.
Bunu artık bilmiyorum. Siz kendiniz bakın. Sağlıkla ilgili bir durumsa, iyileşme ise bu çok güzel bir şeydir. Yani iyi bir şeydir. Yenileniyorsunuz, iyileşiyorsunuz. Doktorsa bu çok güzel bir şeydir. Temizlikse iyi. Yani akıllı, bilge bir kadına başvurabilirsiniz, sorabilirsiniz. Sizi yenileyebilir. Kabuk değiştiriyor yılan çünkü. Sağlık sorununuz varsa halledebilirsiniz. Doktorunuz erkek olabilir, size yardım edebilen insan. Onun dışında başka bir şey ise, tehlike ise dikkatli olun sevgili Başak Burcu kadınlarımız. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.